Bir şey oğlum. Siz bu şaklabanlarla ben dalga geçiyorum diye günah mı zannediyorsun sen bunu? Belki de onu Allah bilir tabii ki de. Yani şimdi orada namaz TikTok çekti diye o daha mı sevap işledi yani? Yapmayın, şarlatanlara inanmayın ya.
Hayırdır sana? Niye bakıyorsun?
<clears throat>
Bak biz tespih salıyoruz ha, ona göre.
Her tespih alayan adam olsaydı imamlar mafya babası olurdu.
Karaman ne dedi bu?
Çevirecek şimdi.
Anlayamadım ki.
Karaman çok seviyor bu kızı.
Açlar.
Takip ediyorum ya ablamı.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Sivas. Geçtim ya videoyu. Şeye bakacaktım. Şuna da bakayım. Kısa kısa bir karnı video daha var, ona bakayım.
Bahar?
Ulan dokunmatik ekran mısın be amına koyayım? Nasıl ya?
Demek adımı unutmamışsın. Duyduğuma göre evlenmişsin.
Evet evlendim. Hatta...
Anne hadi gidelim.
Ne yaptın? Kiminle evlendin Bahar?
Kuzeniyle.
Kiminle evlendin ya? Abinle mi evlendin ya?
Benim adım Medine.
Neyse hadi görüşürüz. Kendine iyi bak fıstık. Aşkım eğer bir gün benimle olmasa başkasıyla olursan çocuğun ismini Medine katar mısın?
Çocuğun ismini katmak ne demek ya?
Bak video çalıntı katmak kelimesine kadar çalmış yani.
Çocuğun ismini Medine katar mısın? Tuz mu? Tuz katar mısın? Nesrin ne demek istedi yani katar mısın derken sen bazen çay katayım mı diyorsun ya.
Ha, koyar mısın?
He. Tamam. Sağ ol. Anladım, şimdi anladım. Bu da koymuş mu?
Rica ederim.
Bu ne lan?
Full ekran, full ekran.
Feylan mı?
Aa.
Hemen iş ettirmeye götürdük bizim mahalle dostu.
Lan teknik atar.
Aa tekme attı.
Aa.
Tekme kattı. Eyvah bisiklet katacak şimdi. Suya katıldı.
Aa, suya kattı. <laughs> Suya
Yok burada suya katıldı oluyor.
Ha, o daha iyi.
Eyvah.
Bir şey yazdı.
Kara katlandı.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Şakalar bana bırakır mısınız?
Rica etsem şakaları ben alabilir miyim tekrardan? Seda ayıp olmazsa.
Oğlum düşe yazdı diye bir şey vardı.
Nesrin ve Yağmurcuğum.
Tamamdır Çağrı.
Ne demek, teşekkür ederim.
Mal.
Of ay.
Hiçbir şey olmadı.
Ah kafam.
Ya siktir git amına koyayım.
Araba niye sinirlendin oğlum?
Sen niye böyle bir anda orta yaş baba gibi davrandın lan? Hiçbir şey olmadı. Kalk. Yalandan ağlıyorsun.
Bir şey olmaz.
Kalk lan kalk.
Bana da bir kere böyle oldu. Demir kırılmıştı amına koyayım. O aklıma geldi. Ya oraya bir şaka yapacaktım da yapmayayım abi ya.
Yap yap.
<laughs> Yok yapmayayım.
<laughs> İşte bazen sessiz şaka böyle yapılıyor, anladık.
O ne lan?
O ne ya harbi?
Bataklık.
Bataklık olsa çıkamazdı.
Harbi oğlum batar da öyle olsa.
Nasıl?
Salak işte. Bu salaklık ya.
Mal, Mal harbiden.
Bir şey olmadı. Kalk, bir şey olmadı.
Kalk, kaskım var, kalk.
Ne olabilir ki burada?
Hiçbir şey yok.
Hadi onu unuttun. Kapıyı da mı unuttun amına koyayım?
Araba gidiyor lan.
Araba, mal.
Abi araba gidiyor.
Ne kadar güzel yükleniyor bu ya.
Yetişir yetişir.
Oğlum bunlar nasıl yaşıyorlar ya? Çok şansa yaşıyorlar gibi hissediyorum. Rahatlıktan herhalde amına koyayım ya.
Oy.
Oha.
Aman lan köpek karavan.
Sakin ol Karaman.
Bir şey olmadı.
O ne oğlum?
Ayı mı lan o?
Oha, ayı mı?
Ayı.
Ayı çıktı lan.
Mert çıktı.
Ay.
Allah Allah. Ay <laughs> yaptım tabii.
Baba ya içgüdüsel.
Bak yapma onu.
Bak salaklık işte bu.
Hayır ya.
Ne oldu amına koyayım?
Ne oldu?
Ya düzgün çek amına kodum.
Dala çarptı.
Bu failleri sevmedim. Daha böyle ölüme yakın failler var mı? <laughs> Biz de çıtayı gittikçe yükselttiğimiz için bunu kesmiyor, anladın mı?
Arkadaş hazırmış abi. Çek dediğinde çekeyim.
Ölüme yakın yok ya, incinme.
Dostum arkadaş hazır diye sen niye çekiyorsun ya? Bahane arama amına koyayım ya, Ramazan'dayız.
Hazır mı? <laughs>
İyi çek, 5 dakikam var ama.
Fazla bile.
Ay.
Ah.
Ha, tipe bak tipe.
Tipe bak.
Tipe bir bak şuradaki tipine.
Düşeceğim minnoş.
Minnoş mu parçalar seni ha Yağmur.
Ayağın düşecek.
Bunlar niye böyle kız erkek?
Fare fare. Fare.
Lan tamam fare ya, Allah Allah.
Yağmur sanki sene de geldi ya.
Harbi ya.
Helal Yağmur, iyi uyardın adamı.
Olsa da pişirsek yesek ya.
Su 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 çıkıyor.
Su su.
İbrahim ben 30 yaşındayım.
Salak
Hasan.
Efendim abi.
Kime yaptın şakayı? Yağmur'a mı?
Evet. Ha Çağrı abi bilmiyor olayı.
Çağrı abi bilmiyor olayı.
Aa bilmiyor olayı.
Yo yo anladım.
Ah çocuğun kolları kaldı.
Eskişehir.
Geçen evdeydim ya ben, annemlere gittim ya. İşte yeğenlerim de oradaydı. Öykü en son gitmek istemiyordu falan filan. Ben de ablama yalandan şey diyorum. Bak Öykü'yü diyorum sakın kızmayın. Ben onu çok seviyorum falan filan diyorum. Ağlaya ağlaya arabaya gidiyorlardı arkalarından. Bakın diyorum kızmayın ha diyorum, bak bu Öykü'yü ben çok seviyorum. Buna sakın kızmayın, kötü kızmayın falan filan yapıyorum, tamam mı? Ağlaya ağlaya gidiyor, giderken de şey diyor, dayımı çok seviyorum diye.